Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Hafta sonu İran'ın İsrail'e saldırısı dünyanın yüreğini ağzına getirdi ama şimdilik kriz buzdolabına konmuş görünüyor. Yarın ne olur bilinmez çünkü Amerika Birleşik Devletleri ve hani İngiltere, Almanya, Fransa, batılı ülkeler sanki İsrail'i ya sen İran'a cevap verme şimdi savaş çıkmasın, kimse savaş çıksın istemiyor aslında, savaşın yayılmasını istemiyor falan ikna etmiş durumdalar. Ankara bu defa öne çıkmadı, sakin götürdü işi. İşin diplomasisi devam ediyor. Fakat hani hafta sonu yüreğimiz ağzımıza gelse de şu anda o cephede işler hani bir kriz dolaba konmuş, buzdolabına konmuş vaziyette. Bizim de bayram bitti. Tekrar kendi gündemimize döndük. Kendi gündemimizin ilk sırasında ekonomi var. Ekonomi var ve ne var? Adalet Kalkınma Partisi'nin hesaplaşması ve kendi iç hesaplaşmasının, yani 31 Mart yenilgisinin faturasını Erdoğan'ın nerelere keseceği. İşte 16 Nisan'da kabine toplantısı yapacak Erdoğan. Ondan sonra da işte AK Parti'nin Merkez Yönetim Kurulu toplantıları filan. Ankara'daki hava, size söyleyeyim, hafta sonuna doğru bu işin belli olacağı, yani kimlerin tasfiye edileceğinin, kimlere fatura kesileceğinin belli olmaya başlayacağı hafta sonuna kadar bu görülüyor. Yani burada bazı meslektaşlarımız böyle bakan toto filan oynuyorlar. İşte şu kesin gidecek, şu mutlaka kalacak filan diye. Yani böyle şeyler genellikle evet çok izleyici çekiyor. İşte merakla insanlar tıklıyor filan, böyle bir şeyler yapıyor ama çoğunlukla çıkmıyor. Çıkmadığı zaman da hani bunu söyleyen arkadaşlar teflon böyle üzerlerinden geçiyor. Her şey kayıp gidiyor sanki onlar söylememiş gibi. Neyse, biz işimize bakalım. Hakikaten AK Parti'nin üst kanadından, efendime söyleyeyim bürokrasinin üst bürokrasiden ve hatta bakanlardan yerini kaybedenler olabilir deniyor. Ama bir konu daha var. Esas bugün sizinle üzerinde duracağımız konu. Şimdi Erdoğan çıktı, bir hani yenilgiyi kabul eden bir konuşma yaptı. Balkon konuşması. Bu kadar yıldır, yani 21 yıldır ilk defa balkon konuşmasını yenilgisini kabul ederek yaptı. Ve orada yaptığı konuşmadan da yine bazı aşırı iyimser yorumcular efendim bak Erdoğan bundan sonra çok ılımlı gidecek, artık hani düşman kazanmamaya gayret edecek filan gibi yorumlar çıkardılar. Benim ilgimi bu çekiyor.
Yani bunun şimdiye kadar her balkon konuşması sonrası yapıldığını, yani bu tür yorumların her balkon konuşması sonrası yapıldığını hatırlayalım lütfen. Ve sonra ne oldu? Erdoğan daha bir sertleşti. Merkezi otoritesini daha bir artırdı. İşte muhalefete, yargıya, basına, değil mi? Bunları yaşadık. Şimdi Erdoğan bundan sonra çok ılımlı davranacak, işte ne bileyim hukuk devletine falan kurallarına uyacak diyenlere tavsiyem şu Antalya'daki teleferik kazası ve sonrasında olanlara bakması. Şimdi arkadaşlar kaza oldu 13 Nisan'da, değil mi? Antalya'daki teleferik işte bir kaza oldu. İhmal, kaza hala soruşturuluyor. Rapor işte civata yorulmuş, kopmuş, oradan çıktı. Herkes de diyor ki işte direkt devrildi, o çarptı işte vagonlara filan. Bir kişi öldü, 7 kişi yaralı, 100'den fazla vatandaş da kurtarıldı. Kurtarılmasında işte hem AFAD hem İçişleri Bakanlığı, sahil güvenlik filan bunlar hepsi rol oynadılar, sağ olsunlar. Şimdi bundan sonra işler başlıyor. Bundan sonra mahkeme hemen alelacele toplandı. Tabii ki toplanacak. Biz yargının çabuk işlemesinden yanayız. Şimdi size Çorlu tren kazası örneği vereceğim. Onu ya orada niye uzun, burada niye kısa filan demeyeceğim süreyi. Örneğini vereceğim ama. Mahkeme kuruldu ve 5 kişi tutuklandı. Tutuklananlar arasında Kepez ilçesinin, Antalya Kepez ilçesinin, bu teleferik Konyaaltı ilçesinde. Kepez ilçesinin daha 31 Mart'ta seçimi kazanarak iş başına gelen belediye başkanı Mesut Kocagöz tutuklandı diğer 4 kişiyle beraber. Şimdi neden tutuklandı? Çünkü bu Mega Tower diye bir şey var, şirket varmış, denetimci şirket. Bu denetimci şirkete işte onun genel müdürü de bu Mehmet Kocagöz'müş. O yüzden tutuklandı. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ortalığı ayağa kaldırdı. Doğru. Özgür Özel dedi ki bu siyasi bir karardır. Ondan sonra CHP milletvekilleri Antalya'da bu işin peşini bırakmıyorlar. Fakat işin enteresan yanı Mehmet Kocagöz 28 Kasım'da istifa etmiş. Bu Mega Tower'daki genel müdürlük görevinden. Neden istifa etmiş? Çünkü 1 Aralık'a kadar işte görevde, yani işte kamu görevinde bulunanlar ya da şirketlerinde olanlar ayrılacak ki aday olsunlar. O da ayrılmış, aday olmuş, kazanmış. 30 yıl sonra CHP'ye geçmiş Kepez Belediyesi %44 oyla. Şimdi kazanmış ama diyorlar ki işte sen yaptırmadın bu şeyi, denetime. O yüzden böyle oldu. Fakat belgeleri de ortaya konuyor ki Mehmet Kocagöz'ün istifasından sonra iki defa daha denetim yapılmış bu şirket tarafından ve olur verilmiş. Yani geçer not verilmiş. Tabii daha önce ki belediye döneminde neden makine mühendisleri odasından alınmış denetim görevi bu özel şirkete verilmiş filan, bunlar ayrı konular. Bunların da tartışılması lazım da ayrı konular. Fakat bu kadar şiddetle seçimi yeni kazanmış belediye başkanının tutuklanmasına varacak kadar bir gaza basılmış olması hakikaten insanın aklına siyasi karar şeyini getiriyor ve başka bir şey daha getiriyor. Hani şey diyorlardı ya, özellikle DEM Partililer, bazı DEM Partililer büyük bir iyimserlik içinde, efendim seçimlerden sonra diyalog başlayacak, efendim kayyum uygulamalarına son verilecek. Adalet Kalkınma Partisi'nden bu konuda edilmiş bir cümle olmamasına rağmen böyle kendi kendilerine bir belki de beklenti, ne yapacaksınız? Böyle bir ümitlendi insanlar demek ki. Ama bana kalırsa şu Antalya'da olanlar kayyum uygulamalarının da bu yeni dönemde Adalet Kalkınma Partisi tarafından hele belediyelerin çok ciddi bir kısmını ellerinden kaybettiklerine göre her alanda olanca sertlikle uygulanabileceği yönünde. Bendeki izlenim bu. Yani kayyum uygulamaları daha da sertleşecek ve bu sadece işte teröre yardım vesaire alanlarla sınırlı kalmayacak. Sadece DEM Parti ile sınırlı kalmayacak. Bunu da şu anda bu Antalya olayına bakıp görebiliriz. Az önce Çorlu tren kazasından söz ettim size. Hani Antalya olayında yargı gerçekten hep olmasını istediğimiz gibi hızla çalıştı, karar verdi diyebiliriz. Çorlu tren kazası 8 Temmuz 2018'de oldu. Ve bütün raporlarda tren yolunun alelacele hizmete girmesi, dolayısıyla toprağın oturmaması nedeniyle işte rayın altındaki topraklar kayıyor şev. Ondan sonra orada da çökme meydana geliyor. O kazada 25 kişi öldü, 317 kişi yaralandı. O zaman TRT beni andı. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları TCDD Genel Müdürü Veysel Kurt görevden alındı. Alındı da 24 Şubat'ta, bu yılın 24 Şubat'ında yeniden göreve verildi. Yeniden genel müdür oldu. Şimdi nasıl oluyor bu işler? Bu işler nasıl oluyor? Yani daha bakın 11 duruşma oldu, bir karar çıkmadı. Çorlu davasından o kadar can öldü.
Yani neden? Çünkü oradaki kamu görevlisi, aman biz kamu görevlisine toz kondurmayız. Hata yapmış olsa da o telafi edilir, sümen altı edilir. Değil mi? Yani Çorlu'da ölenler insan değildi. Çünkü yaralananlar insan değildi. Orada bariz bir şekilde bir kamu kusuru var ama bu örtbas edildi. 11 duruşmadır karar çıkmıyor. Ama Antalya Belediyesi, yani Antalya Belediyesi'nin üzerine Adalet Kalkınma Partililer, hani deyim yerindeyse kusuruma bakmayın, öyle bir atladılar ki balıklama. Hani bu şey var, Şebnem Bursalı. Şebnem Bursalı gazeteciydi. Efendime söyleyeyim, iktidarın en koyu destekçilerinden bir gazeteciydi ve milletvekili oldu. Son seçimlerde milletvekili oldu. Şimdi bayramda ve işte Adalet Kalkınma Partisi bu halktan kopuk, kibirli davranmakla, halkın sıkıntılarını görmemekle filan suçlandığı sıralarda bayramda şeye gitmiş, işte Monte Carlo'ya gitmiş ve orada yat kulübünde işte güzel yemek yemişler. Afiyet olsun. İşte orada istakoz da yemişler. Onun resmi çekilmiş, Instagram'da yayınlanmış. Şimdi bu tabii ortalığı birbirine kattı. İşte nasıl olur diyerekten. O arada şey diyenler de oldu. Yani orada istakoz yemenin maliyeti Türkiye'de yemekten daha ucuz falan diyenler de oldu. Ama tabii pek çok şey, mesela meslektaşımız Fatih Altaylı dedi ki ya o istakoz şarapla gider. Hani ne şarabı içtin falan dedi. Oğuz Kağan Salıcı CHP'li dedi ki ne kadar hesap geldi diye sordu. Tabii ben bir de o soruya bir şey daha ekleyelim. Kim ödedi hesabı? Yani onu da sormuş olalım. Ama Şebnem Bursalı kendini savunurken ne dedi biliyor musunuz? Bütün bunlar dedi dikkatleri Antalya'daki kazadan dağıtmak için dedi. Ondan dikkatleri çekmek için dedi. Ya bakar mısınız? Yani insanın gerçekten ya hani Şebnem'le aynı büroda çalıştık yani zamanında. Tamam mı? Yani aklımızla lütfen bu kadar alay etmeyin artık ya. Bu kadar alay etmeyin aklımızda. Yani bütün o olay, istakoz olayı dikkatleri, Türk kamuoyunun dikkatini Antalya teleferik kazasından kaydırmak içinmiş, çekmek içinmiş. Ya işte bütün bir yayını onun üzerine yapıyoruz şimdi. Ha sormayalım ama Adalet Kalkınma Partililerin bu yaptıkları hiç sorulmasın. Tabii Adalet Kalkınma Partisi içinden tepki gösterenler de oldu. Mücahit Birinci MYK üyesi dedi ki böyle bir şey olmaz. İşte millet yokluk çekerken sanki o yokluğu Bay Kemal yarattı. Yani o yokluk böyle uzaydan geldi. Ondan sonra çekerken sen istakoz yiyip bunu paylaşamazsın. Ya kendine çeki düzen ver ya defol git dedi. Onun üzerine zaten işte Bursalı da şey açıklaması yaptı. Aa, Antalya'dan dikkati dağıtmak için. Şimdi Buraya geliyoruz dedim ya, bu kayyum meselesini iktidar çok uç noktalara götürebilir. Yani kaybettiği belediyeleri kayyum yoluyla görevden alıp oralara devlet görevlileri ya da herhangi bir isim atanabilir. Yani spekülasyona falan girmek istemiyorum ama görünen köy kılavuz istemez diye bir deyimimiz vardır ya, atasözümüz. Görünen köy kılavuz istemez. Ümit ediyorum ben yanılırım. Şimdi buradan çeşitlemelere gidenler oldu. Biliyorsunuz işte 2 Nisan'da Beşiktaş'ta gece kulübü olarak kullanılan bir altı gece kulübü olarak kullanılan bir binada yangın çıktı. 29 kişi öldü. 29 kişi öldü. Anlaşıldı ki tadilat ruhsatı Beşiktaş Belediyesi'nden, Beşiktaş Belediyesi de CHP'li, tadilat ruhsatı almaları gerekirken bunu almadan kendi kafalarına göre bir şeye başlamışlar. Yangın çıkıyor, 29 kişi öldü. Şimdi bakın bir rapor gelmiş şey diye işte şey yok, yangın söndürme cihazları yerinde değilmiş. İşte belediye onları denetlememiş. Ya belediyeden kaçak zaten yapmış işi. Belediyeden kaçak yapmış. Yani siz belediyelerin elinden bütün yetkileri alacaksınız. Belediyelerin bütün kaynaklarını kısacaksınız. Belediyeleri hakikaten elimiz, yani AK Parti'nin elinden çıktıkça belediye kaynakları daha da daralıyor. 2019'da gördük bunları, değil mi? Tabii orada şöyle bir avantajı vardı iktidarın. Adalet Kalkınma Partisi hem İstanbul hem Ankara belediyelerinde, belediye meclislerinde özür dilerim, çoğunluğa sahipti. Şimdi öyle bir durum da yok ama bakalım ne şeyler çıkacak, ne icatlar çıkacak. Hadi Türkçesiyle konuşayım, bakalım ne icatlar çıkacak. Dolayısıyla buradan tekrar başa dönüyoruz. Ben böyle işte Erdoğan bak ne kadar ılımlı konuştu. Bundan sonra da çok yumuşak davranacak insanlara, belediyelere, muhalefete filan söylemlerine birazcık şey bakıyorum. Çok dikkatle, biraz değil bayağı bir dikkatle bakıyorum. Ve hani ümit ediyorum yanılırım ama işler biraz daha sertleşecek gibi. Özellikle ekonomik krizden çıkma çabaları son derece kritik bir aşamada, dış işleri meseleleri, dış politika meseleleri son derece kritik bir aşamadayken içeride Erdoğan'ın böyle bir serbestliğe, rahatlamaya ihtiyacı yok gibi geliyor bana. Yani bana kalırsa öyle yapılmalı ama öyle yapacak gibi de durmuyor. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.